Dost Yoğurt. Sütün tazeliğini alıştığınız dost lezzetiyle buluşturan, yoğun kıvamlı, %4 yağ ve protein oranıyla sağlığınıza dost yoğurt. 3 kilogram Dost Yoğurt, 19 lira 90 kuruş. Bim'den size. Dost Yoğurt. Sütün tazeliğini alıştığınız dost lezzetiyle buluşturan, yoğun kıvamlı, %4 yağ ve protein oranıyla sağlığınıza dost yoğurt. 3 kilogram Dost Yoğurt, 19 lira 90 kuruş. Bim'den size. Dost Yoğurt. Sütün tazeliğini alıştığınız dost lezzetiyle buluşturan, yoğun kıvamlı, %4 yağ ve protein oranıyla sağlığınıza dost yoğurt. 3 kilogram Dost Yoğurt, 19 lira 90 kuruş. Bim'den size. Dost Yoğurt. Sütün tazeliğini alıştığınız dost lezzetiyle buluşturan, yoğun kıvamlı.